Şimdi video çekeceğim. Daha yeni kamerayla şey yaptım ama çektim ama zaten olmadı. Şarjı bitti iki kez. İki kez şu an şarjdayım. Arkadaşlar. İşte öyle takılıyoruz. Hatta arkadaşlar inanmıyorsanız şarjı göstereyim. Çıkarayım dur. Hemen şarjı bitmeden. Burada arkadaşlar. Aha aha la. Görüyor musunuz arkadaşlar? Tamam. Ben şimdi bir video açayım. Bir dakika arkadaşlar. Şey alayım da elime. Hadi o zaman başlayalım. Ha tamam, şarj olmuş. Ya ankiler bu niye böyle oluyor? Açılıyor hemen gidiyor. Gidiyor mu arkadaşlar söyleyin. Hah, gitmedi. Bakalım bugün neler var. Hep salak salak şeyler var. Hiçbirlerini beğenmiyorum ama. Arkadaşlar yarın sabah da çekeceğim. Sabah videosu. Yine kapandı. Uf, o zaman bugünlük izlemeyeceğim. Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. O zaman girişimizi yapalım. Görüşürüz. Abone atmayı unutma. Kutuk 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 kutuk. Bay bay dostum. Abone atmayı unutma, tamam mı? Dostum görüşürüz. Bye.